Merhabalar değerli takipçim. Sevilay Özel'in mutfağına, kanalıma hoş geldin. Öncelikle sesimdeki kısıklıktan dolayı hoşgörüne sığınıyorum. Birkaç gündür anca bu kadar düzelebildi. Video atmak için mecbur bu sesle sana hitap etmek zorunda kaldım. Ee, bugün seninle birlikte çok güzel bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Tavuklu çökertmekebabı. Daha önce videolarımın içerisinde kırmızı etli normal çökertme kebabın tarifini de arzu edersen bulabilirsin. Fakat tarifime geçmeden önce hala kanalıma abone değilsen abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek kanalıma destek olabilirsin. E, desteğin için, katkın için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hadi öyleyse birlikte mutfağa geçelim. Hem ekonomik hem kolay hem de bir o kadar leziz olan bu ana yemeği birlikte yapmaya başlayalım. Evet sevgili arkadaşım, bu muhteşem yemek için sadece iki tane ana malzeme gerekli: patates ve tavuk göğsü. Patateslerimi soyup benim doğrayacağım şekilde doğrayacaksın. Hatta daha ince yaparsan çok daha güzel olur. E, suyun içerisine koyup bekleteceğim. Bu arada ben tavuğunu hazırlayacağım. E, nişastası çıkmış olsun patateslerimin de. Çok pratik, çok kolay ve bir o kadar da lezzetli bir yemek olacak. Gördüğün gibi iki tane tavuk göğsünü aldım. Buzluktan çıkardım. Kenarının e, yağlı ve e, sinirli bölümlerini kestikten sonra şöyle önce ikiye ayıracağım. İnce ince olması için. Daha sonra da ince ince doğruyorum. Çok kalın olmasın. Yarım santim genişliğinde kesmen yeterli olacak bu şekilde. Benim sesim kısık olduğu için görsellerle baş başa bırakıyorum seni bazen. Hemen sosunu hazırlayalım. Şöyle iki yemek kaşığı dolu e, yoğurdumu kaseme aldım. İçerisine iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsin. Ben sıvı yağ tercih ettim. Karışık baharatlarım var. Onları açıklama bölümünde ayrıntılı olarak belirteceğim. Oradan da bakarak faydalanabilirsin daha sonra. Güzel bir şekilde çırpacağım hepsini ama önce sarımsağını da ilave edeyim. Ben toplamda dört diş sarımsak kullandım. İkisini şimdi ilave ettim. İkisini daha sonra kullanacağım.
Jülyen şeklinde doğradığım tavuk göğsünü hazırladığım sosun içerisine koydum ve şöyle eldiven yardımıyla güzel bir şekilde harmanlayıp her yerine güzel bir şekilde bulaşmasını sağlıyorum sosumun. Ve üzerini streçleyip dolapta yaklaşık bir saat kadar ben beklettim. Senin vaktin varsa daha uzun sürede bekletebilirsin. Çok daha güzel lezzetlenmiş olacaktır. Tavamı daha önce koymuştum ısınsın diye yan ocakta, iyice kızdıktan sonra hemen tavuk göğüslerini tavamın içerisine yerleştiriyorum. Öncelikle mühürleyerek başladım işe. Kendi kendine suyunu önce saldı, sonra çekecek ve içine hapsolacak. Kesinlikle su ilave etmiyorum bu aşamada. Ocağını orta ateşte tutabilirsin. Evet, gördüğün gibi önce sulandı, sonra da çekti. Şimdi de hafif kısık ateşte kavurarak e, kızarmasını sağladım. Soyduğum patatesleri kızgın yağda kızartacağım. Bu arada bir püf noktası vereyim. E, patatesleri genelde tuzsuz kızartırız. Ama yağın sıçramaması için çok az tuz serpersen e, daha az sıçramasını sağlamış olursun. Yapacağım malzemeyi kişi sayısına göre ayarlayabilirsin. Benim verdiğim ölçülerde dört porsiyon e, çok rahatlıkla çıkıyor. Evet arkadaşım, yani bu yemeğin adı kebap ama o kadar pratik hazırlanıyor ki sadece patates ve göğüs etini kızartmak yeterli. Sosunu döküp muhteşem bir yemek sofraya çıkarabilirsin. Kızartma işlemimiz bitti. Şimdi de sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağın içerisine ben şöyle üç yemek kaşığı kadar domates sosu döktüm. Domates sosun yoksa üç adet domatesi rendeleyerek de hazırlayabilirsin. Şöyle tuzunu ilave ettim. Çok azıcık da karabiber döktüm. Hepsi bu kadar. Baharat olarak başka bir şey kullanmayacağım sosunda. Son olarak bir adet kesme şeker atarsan o e, sosun keskinliğini daha yumuşak hale getirecektir. En üste dökmek için bir kaşık tereyağı eriteceğim ama bu tamamen tercihine kalmış arkadaşım. Arzu etmezsen yapmayabilirsin de. Yağım eridikten sonra bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber dökeceğim ocağı kapadıktan sonra. E, çünkü fazla ateşte kalırsa kırmızı biberin yanabilir.
Ve şimdi de çökertme kebabının olmazsa olmazı yoğurdunu hazırlayalım. Biraz önce hazırladığım yoğurttan kalan yoğurdumu ilave ettim kaseme. Bir iki kaşık da üzerine aldım. Sarımsağını koyduktan sonra servis tabağıma yerleştirdiğim patatesin üzerine yoğurdunu yerleştiriyorum. Bizim evdekiler çok fazla yoğurtlu sevmiyor çocuklar. Onun için az koydum. Sen daha fazla yerleştirebilirsin. Kavurduğum e, göğüs etlerini güzel bir şekilde üzerine yerleştiriyorum. Onun üzerine sosu gezdiriyorum. Muhteşem bir sos kokusuyla bile. Ve en sonda üzerine kızdırdığım tereyağını gezdiriyorum. Servise hazır. Evet arkadaşım, bana eşlik ettiğin için, birlikte mutfakta zaman geçirdiğimiz için sana çok çok teşekkür ediyorum. Umarım sen de yapmışsındır, denemişsindir ve evdekiler de çok çok memnun kalmışlardır. Yapmadıysan da yaptığın zaman yorumunu bana bildirirsen çok çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Paylaşımımdan memnun kaldıysan lütfen videomu beğenmeyi, yorumlarda görüş ve düşüncelerini benimle paylaşmanı rica ediyorum. Şayet abone değilsen abone olup e, bildirim zilini aktif hale getirirsen her yeni paylaşımımdan ilk senin haberin olur diyorum. E, bir başka paylaşımda görüşene dek her şey gönlünce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kal. Hoşça kal.